İtibarım zedelenebilir. Bundan dolayı psikolojik bir baskı altında kalıyorlar. Böyle olduğundan dolayı da insanlar sürekli başkalarına yapmaya bunu devam ediyor. Dolandırıcılık türleri yaygınca günümüzde farklı türevleri de karşımıza çıkmakta. Vatandaşlarımız bu konuda ciddi anlamda mağdur olmakta. Günümüzde yaygın olarak siber suçlar ve sosyal medya dolandırıcılığı gündemde. Buna ilişkin birçok talep alıyoruz. İnsanların dini inanç, duygu ve düşünceleri, sonrasında kamu kurum ve kuruluşlarının güveni sebebiyle insanlara yaklaşımlar insanları mağdur ediyor. Birçok insan kendisine atılan mesajlar, aramalar vesaire tarafından yönlendirilerek para istenmek suretiyle dolandırılıyor. Buna ilişkin vatandaşlarımıza tavsiyemiz böyle bir durumla karşılaştıklarında heyecanlanmadan, telaş etmeden öncelikle bunun bir dolandırıcılık faaliyeti olabileceğini düşünmeleri, sonrasında da adli süreçler için etrafındaki avukatlara veyahut kolluk kuvvetlerine başvurarak suç duyurularını bulunmaları ve adli süreçler üzerinden takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Dolandırıcılık suçları Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiştir. Bunların temel ve nitelikli halleri söz konusudur. Temel halinde 1 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası öngörülmüştür ve aynı zamanda 5000 güne kadar adli para cezası kanunda tanımlanmıştır. Nitelikli halleri söz konusu olduğunda ise cezalar yarı oranında veyahut bir kat arttırılarak verilmektedir. Nitelikli halleri az önce de bahsettiğimiz gibi dini inanç ve duyguların suistimal edilmesi suretiyle veya kamu kurum ve kuruluşların, siyasi partilerin, vakıf ve derneklerin isimleri kullanılmak suretiyle gerçekleştirildiği takdirde nitelikli olarak cezaları arttırılarak verilmektedir. Öncelikle vatandaşlar böyle bir durumla karşılaştığında kolluk kuvvetlerine gitmeyi tercih ediyorlar. Kolluk kuvvetlerinde ilgili siber suçlarla mücadele birimlerinde ifadelerini verdikten sonra adli süreç başlıyor. Savcılık bunun için bir dosya hazırlıyor ve soruşturma işlemleri başlıyor. İlgili faillerin, şüphelilerin araştırılması ve delillerin toplanmasından sonra kovuşturma aşamasına geçiyor. Dolandırıcılık suçlarında yetkili mahkemeler asli ceza mahkemeleridir. Asli ceza mahkemeleri de ilgili kovuşturmayı yaptıktan sonra yeterli delil varsa gerekli cezalandırma işlemlerini yapıyorlar. Kendilerine kamu kurum ve kuruluşlarının veyahut buna benzer banka ve kuruluşlarının mesaj atma suretiyle veyahut kendilerine arama suretiyle kendilerinden para talep edilmesi halinde heyecanlanmadan, telaş etmeden öncelikle bunun bir dolandırıcılık faaliyeti olabileceğini düşünmeleri, sonrasında buna ilişkin ilgili kolluk kuvvetlerine gidip ilgili suç duyurularında bulunmaları ve haklarını adli süreçlerde takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Şunu söylemek isterim, kimse kimseye bedava bir şey kazandırmaz ve kimse hiçbir kolluk ve kamu kurumu kendisini telefonla aramak veya mesaj atmak suretiyle kendisinden bir şey talep etmez.
Bunları değerlendirerek dolandırıcıların oyununa gelmemelerini tavsiye ediyoruz. Son zamanlarda yaygın olarak karşımıza çıkan türler, kişilerin sosyal medya hesaplarının ele geçirilmek suretiyle cinsel içerikli paylaşımların yapılması ve bu paylaşımların durdurulmayacağı iddiasıyla kendilerinden para talep edilmesi. Bu durumda ciddi anlamda vatandaşlar mağdur oluyor. Kendileri hassas bir konu olduğu için şikayet etme noktasında tereddüte düşüyorlar. Dertlerini anlatamayacaklarını düşünüyorlar ve bu sebeple de dolandırıcılara bir takım paralar göndermeyi kabul ediyorlar ve artık bu ağın içerisine takılmış oluyorlar. Böyle bir durumda kesinlikle hiç kimseye para göndermeyin. Direkt adli mercilere başvurun ve hakkınızı oradan arayın. Dediğimiz gibi bu ağlara, bu oyunlara düşüldüğünde çıkılması zor oluyor. Bu konularda çekinmeden adli birimlere, kolluk kuvvetlerine başvurup o şekilde şikayetlerini yapmalarını tavsiye ediyoruz.